Dua edemiyorsan bu demektir ki Allah sana vermek istemedi. Dua edememe nasipsizliği üstüne sindi. E tamam da çok meşgulüm, duaya vakit ayıramıyorum ben yani. Demek ki Allah sana vakit ayırmıyor. Seni dünyada başka şeylerle meşgul ediyor ki senden yüz çeviriyor. Allah Allah. Allah vermek istemediği zaman kişiye isteme eylemini de vermez. Ağır değil mi? Vermek istemeseydi istemek vermezdi. Demek istemek verdi ki sana o an, o an ama o an vermek istiyor. Peki senin o an dua etmemen ne demek? Allah sana vermek istemedi demek. Bunun için ilk yapman gereken dua, deliler gibi iradeni kullanarak dua edebilmek için dua etmektir. Çok önemlidir, çok. Dua edebilmek için dua etmeye ihtiyacımız vardır. Allah kulu kendinden nasıl uzaklaştırır? Mal verir, mevki verir, işlerinde karmaşıklık verir, düşkünlük verir. Ev verir, ev vermez, kiralık evine tadilat verir. Araba verir, arabanın arızasını verir, arıza vermez, boya değiştirme hissi verir. Boya değiştirme hissi vermez, direksiyon değiştirme hissi verir. Allah bunları vererek seni kendisini düşünemez hale getirir. Ne olursa olsun ama ne olursa olsun. Kim olursan ol ama kim olursan ol. Allah'ı düşünemez hale geldiysen bu Allah'ın seni kendisinden uzaklaştırma halidir. Bu hale düçar olan kişilerin ortak özelliği de dua edememeleridir. Allah bu halden muhafaza buyursun inşallah.